Alkışlarınızla yılın kadını Sıla.
Çok teşekkür ederim. Çok havalı bir hal. Yani böyle bir tamlamanın karşılığı olmak tabii çok iyi geldi. İnsanın işinin karşılığını alması. Bunlar süper kıymetli. Çok teşekkür ediyorum. Doğuş grubuna, GQ ailesine. Ben çok iyi bir gün geçirdim ki gergin bir tipimdir yani. Çok da iyi geçmez benim fotoğraf günlerim. Röportaj yapmayı falan da çok sevmem. Ama çok güzeldi. Şahane bir hatıram oldu. Sadece kendi adıma değil, kendine inanan, güvenen, değerleri uğruna savaşan, bunlara kıymet veren, koşan, hızlı koşan bütün kadınlar adına almak isterim. Müsaade ederseniz bu ödülü. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Aranızda olmak çok güzel.
Çok güzel.